Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kafa topu çekilişi yapacağız arkadaşlar. Çok güzel bir çekiliş olacak. Kazanan benim çarımı tamamen alacak. Arkadaşlar katılım şartları açıklamada ve yorumlarda mevcuttur. Hemen şöyle malzemelerimize geçelim. Hemen başlarken size 102.920 lira veriyor. Ben elmasları paraya çevirdim direkt. Sonra arkadaşlar bunlardan yok yani, ben bunları almayı hiç düşünmedim. Sonra bu saçlarını geriye atmış yakışıklı adamı 90.000 aldım. O da büyük bir para gerçekten. Böyle bir mavi atkımız bulunuyor. İki tane olan şeylerden arkadaşlar sadece kuyruk var. Kuyruktan bir pembe var arkadaşlar. Hem de kırmızı var. İki tane yaptım. Sonra süper güçlere gelelim. Bundan küçük kale 10 tane, topu dondur 17, görünmezlik 16, özel şut 19, ters yön 13, buzlanma 13, 5, büyük kale 5, büyük kafa 4, 5000 alalım abi, 5000 alalım. Sonra 10 tane de klon kalecimiz oldu. Şimdi arkadaşlar gelelim çara. Kafalığı 100.000 liraya aldım arkadaşlar. Geldik çara arkadaşlar. Şöyle bir buraya girmeyeceğim. Kesinlikle hesabıma girmeyeceğim arkadaşlar. Ama şifremi bu video bittikten sonra bir kere daha değiştireceğim. Onda abuk subuk bir şey yapacağım yani. Kimse bilmesin diye. Katılım şartları tekrar söylüyorum, açıklamada mevcut ve yorumlarda ayrıca bulabilirsiniz arkadaşlar. Tam 128 tane seyirci mevcuttur. Sonra arkadaşlar farklı bir şey yok yani. Hemen arkadaşlarımı sileceğim. Bu arada gençler Buğra MC evi bende kayıtlı. Onu silmeme gerek yoktur herhalde. Aynen, onu silmeme bir gerek yok yani. Onu herkes biliyordur. Arkadaşlar hepiniz biliyorsunuzdur Buğra MC evini. 128 tane dediğim gibi izleyici mevcut. Arkadaşlar bu videomuzun da burada sonuna geliyoruz. Like atar, katılım şartları dediğim gibi ben videoyu bitirince fazla bir şey söylemek istemiyorum. Tekrardan açıklamada ve yorumlarda mevcuttur katılım şartları. Hepinizin de kanalına her gün bakacağım arkadaşlar. Eğer abonelikten herhangi bir aksaklıkla çıkarsanız arkadaşlar bu çarı geri alıyorum arkadaşlar. Geri alırım ben her türlü. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşürüz ve bay bay.